Hayatımda bolluk, bereket, parayla ilgili blokaj, engel ve tıkanıklıkları kaldırıyorum. Bilinçaltı tekrarı sever. Şimdi elini kalbine koy ve benden sonra tekrar et. Ezelden beri süregelen tüm zaman, mekan ve boyutlarda, ruhumun derinliklerinde, bedenimde var olan, atalarımdan bana kadar aktarılan parayla ilgili uyumsuz korku, endişe ve kaygılarımın kilitlerini açarak serbest bırakıyorum. Hayatımda bolluk, bereket, parayla ilgili blokaj, engel ve tıkanıklıkları kaldırıyorum. Bolluk, bereket ve para akışı alan hızında benimle. Hak ettiğim zenginliğe ve servete kavuştum. Para ile ilgili mucizeler her daim benimle. Ben bir zenginlik mıknatısıyım. Zenginliği sevgiyle kabul ediyorum. Geleceğim güvende ve ben zenginlik içindeyim. Bolluk, bereket, parayla ilgili büyük düşünüyorum. Kararlıyım, dengedeyim. Para bana bolluk içinde akıyor.
Hak ettiğim servete kavuştum. Paramın değerini biliyorum ve ben parayı neşeyle, sağlıkla kullanıyorum. Bolluk okyanusunda para, zenginlik ve bereket içinde yaşıyorum. Ben her şeyin en güzelini, en iyisini hak ediyorum. Zenginlik, milyonerlik hedeflerime ulaşıyorum. Düşlerimin ötesinde zenginleşiyorum. Bereketim katlanarak çoğalıyor. Ben kendimi evrenin sonsuz ve sınırsız bolluk bereketine sevgiyle açıyorum. Bu bereketin bana kolayca akmasına izin veriyorum. Kendime bolluk ve bereket dolu bir hayatı seçiyorum. Sevgili meleklerim, bereketimi bana kolayca taşı. Her daim benim yanımda ol ki parayı mıknatıs gibi kendime çekebileyim. Sevgili meleklerim, kıtlık bilincinde kalmama sebep olan, bereketimi engelleyen her şeyi silmeni istiyorum. Ben artık bolluk, bereket bilincine odaklıyım. Ve ben zenginlik, para ve bolluk bilincinde kalmayı seçiyorum.
Elime attığım her şey çoğalıyor. Değeri artıyor ve evren benim keyfim, mutluluğum, huzurum için maddi manevi her şeyi bana kolayca sağlıyor. Hayatıma sürekli olarak bolluk ve bereketi çekiyorum. Zenginlik benim en doğal halim ve ben bunu kabul ediyorum. Para daima bana kolayca ve keyifle geliyor. Her gün yeni fırsatlarla karşılaşıyorum ve bunları çok iyi değerlendiriyorum. Bereket dolu bir yaşam yaratmak için her an hazır olduğumu hissediyorum. Para bana mutluluk ve özgürlük getiriyor. Zenginlik ve para her zaman beni bulur. Yaratıcılığım sayesinde yeni gelir kaynakları açıyorum. Bolluk, bereket ve zenginlik evimde ve hayatımda kalıcıdır. Maddi manevi her türlü zenginliği hak ediyorum. Parayı sevgiyle çekiyorum ve onu en iyi şekilde yönetebiliyorum. Yüce Yaradan sayesinde ihtiyaçlarım her zaman karşılanıyor. Evren bana maddi manevi daima destek oluyor.
Para ve zenginlik her geçen dakika hayatımda artarak çoğalıyor. Hayallerimi gerçekleştirmek için yeterli kaynağa sahibim. Kendime güveniyorum. Zenginliği hayatıma davet ediyorum. Geçmişteki tüm deneyimlerim bana zengin bir gelecek sunuyor. Para benim için bir araçtır ve onu iyi niyetlerle kullanıyorum. Her gün hayallerime yaklaşmak için yeni adımlar atıyorum. Ben bolluk bereket kilidiyim. Bedenim zenginlik, milyoner, para anahtarı. Açılsın tüm kilitler. Neşeyi, coşkuyu, bolluğu, zenginliği, ihtişamı, sağlığı ve mucizeleri kucaklamama engel olan tüm kilitler şimdi açılın. Para, bereket, mutluluk, güzellikler ışıkla dolsun. Tüm bedenim ve enerji alanım. Yorumlara evet oldu yazan herkesin bilinçaltına bolluk, bereket, zenginlik, para ve milyoner enerjisi yüklensin. Mucizeleriniz daima hayrınıza, bolluk, bereket, para ve zenginliğiniz sonsuz olsun canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.